1990'lı yıllarda kurulmuş bir firmayız. Şu anda bünyemizde 4 adet alüminyum ekstrüzyon presimiz var. 2 adet 5 inç, 1 adet 7 inç ve 1 adet 9 inç olmak üzere eloksal ve boyahane hatlarımız var. Boyahane hatlarımızda ise hem dikey ve hem de yatay olmak üzere boya yapabilme kapasitesine sahibiz. Aynı zamanda Türkiye'nin ilk 1000 ihracatçısı arasında yer alıyoruz. Kendi ürünümüzü, kendi ham maddemizi, billetimizi kendimiz döküyoruz. ISO'nun ikinci 500'ünde yer alıyoruz. Türkiye'ye kazandırmaya devam ediyoruz.
Peki ağırlıklı olarak en çok hangi ülkelerden talep görüyorsunuz?
Ağırlığımızı zaten üretimimizin %85-90 civarında Amerika ve Avrupa Birliği ülkeleri olmak üzere genelde ihracat çalışıyoruz.
Peki fuarı nasıl değerlendirirsiniz? Daha ilk saatlerindeyiz ama standınızda çok yoğun bir kalabalık var.
Evet, bu yoğunluk, bu insanların ilgisi bizi mutlu ediyor, motive ediyor. Çalışanlarımızın da bu vesileyle yüzü gülüyor. Gayet başarılı. Birinci gün olmasına rağmen, ilk dakikalar ya da ilk saatler olmasına rağmen çok çok başarılı.
Çok fazla ülkeye ihracat gerçekleştiriyorsunuz. Fuarda da yabancı alım heyetleri olacak, alıcılar olacak. Açılmak istediğiniz pazar var mı fuarda?
Fuarlar aslında bir nevi baktığınız zaman yeni müşteri katma gibi görünse de aslında bizim için şöyle bir durum da arz ediyor. Sürekli gidemediğimiz, yurt dışından özellikle ülkemizi ziyaret eden kişiler fuarı vesile kılarak standımızı ziyaret ediyorlar. Buradan alıyoruz, gerekiyorsa fabrikamıza, tesislerimize götürüyoruz. Kendi gözleriyle de görmüş oluyorlar ama herhangi bir şeyimiz yok. Ekstrüzyon işi, alüminyum ekstrüzyon profil işi hani kalıba bağlı olduğu için kişilerin veya firmaların ihtiyaçları ve talepleri doğrultusunda istedikleri alüminyum profili biz üretiyoruz. Üretmek bizden, kazanmak Türkiye'den, memnuniyet dünyadan.
Çok teşekkür ederiz. Son olarak fuardan beklentileriniz nelerdir?
Bütün katılımcılara teşekkür ediyoruz. Bütün katılımcılara başarılar diliyoruz. Bütün misafirlerimizi de bekliyoruz. Çok teşekkür ederiz. Sizin de ayağınıza sağlık. İki güzel insan, iki güzel genç kardeşimiz, başarılarınızın devamını diliyorum.